Bu sezon her iki takım için de beklentilerin ya da spor kamuoyunun beklentilerinin dışında gerçekleşen bir sezon geçti. Bizim açımızdan baktığımızda biz oldukça zorlu bir kuşağın içinden çıkıyoruz. Tünelin içinden çıkıyoruz. Transfer yapmakta zorlanan, birçok imkanı kullanamayan, devre arasında birkaç takviyeyle takımı toparlamaya çalışan, hatta kamp kadrosunda bile birçok oyuncuyla çalışamadan lige başlayan, yirmi yedi küsur, yirmi sekiz ya da oyuncuyu göndermiş değişik bir takımdık bu sene. Ve bu süreci yaşamak oldukça büyük bir deneyim kazandı. Ve oyuncuyu kazanmak ve üretmek adına da oldukça zorlandık. E, rakibimiz bugünkü Fenerbahçe'nin e, performansı da e, tabii beklentilerin çok daha altında kaldı. İki takımın karşılaşmasında sonuç belki çok e, önem taşımıyordu ama en azından iki takım da centilmence oyunun kurallarında sahada kalmaya çalıştı. İlk yarı Fenerbahçe, ikinci yarı biz daha iyi top oynadık. E, ve biz önümüzdeki dönemin hazırlığını uzun zamandan beri yapıyoruz ama bugün de en azından nelere sahip olduğumuzu ve neler yapabileceğimizi zaman zaman görme şansına da sahip olduk. Bundan sonra artık önümüzdeki dönemin hazırlıkları ve e, kurgusu e, yoğun bir şekilde devam edecek.